Şu anda Akdeniz bölgesinin en prestij ve en büyük bölge hastanesi olan, bin yataklı hastane olan alandayız. Gördüğünüz gibi deniz manzaralı Akdeniz bölgesinin, belki de Türkiye'nin en prestij ve en güzel mekanında şekillenen bu hastane başladı. Bu hastanenin burada oluşmasına vesile olan başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, bakanlarımıza, vekillerimize, il başkanlığımıza, özellikle buranın bu imar çalışmalarında emeği geçen Kepez Belediye Başkanımıza, önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız Menderes Türel'e en kalbi teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Kepez ilçe olarak bu yatırımda bu millete, bu memlekete çok büyük katma değerler üretileceğinin farkındayız. İnşallah hem bölgemize, hem Antalya'mıza, hem de Kepez'imize çok ciddi katma değer üretecek. İnşallah birçok insanlığa şifa dağıtacak olan mekanın Kepez'imize, Antalya'mıza hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Emeğe geçen bütün çalışanlarına da şimdiden teşekkür ediyoruz. Rabbim kazasız belasız inşallah iki bin yirmi üç vizyonuna da yetişeceğini de tahmin ediyoruz. iki bin yirmi üç yılında da açılışında beraber olmayı Rabbim hepimize nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.